Merhabalar Business Channel Türk izleyicileri. Her zaman olduğu gibi bugün de bir işi bilen programı daha sizlerleyiz. Ve işi bilen kısmı değerli konuğumuz İstanbul'dan geliyor. Ortodonti uzmanımız Özlem Aylıkcı bugün konuğumuz. Dilerseniz öncelikle kendisine bir hoş geldiniz diyelim. Sizleri tanıtalım. Ardından sohbetimize başlıyoruz. Hoş geldiniz Özlem Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bizler deyiz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Özlem Aylıkcı ben, ortodonti uzmanıyım. Evliyim ve bir çocuk annesiyim. İstanbul'dan geliyorum. Marmara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde lisans eğitimimi tamamladıktan sonra Erciyes Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde doktora eğitimi aldım ve ortodonti uzmanı oldum. 2013 yılından beri de özel kliniklerde çalışmalarıma devam ediyorum.
Bu anlamda devam çalışmalarınıza.
Aynen öyle, eğitimim.
Peki Özlem, ortodonti nedir ve ortodontist arasındaki fark da nedir?
Ortodonti, diş çapraşıklıklarını ve çeneler arasındaki uyumsuzlukları teşhis eden ve tedavi eden diş hekimliğinin bir uzmanlık dalıdır. Yani 5 yıllık diş hekimliği fakültelerini bitirdikten sonra üzerine minimum 4 yıl olmak üzere bir uzmanlık ya da doktora eğitimi alan kişilere ortodonti uzmanı denir.
Sizin meslekte de hakikaten devamlı kendini güncellemek, bu anlamda okumaya hep devam.
Evet, evet, çalışma hayatımız boyunca sürekli yenilikleri takip etmek durumundayız.
Kesinlikle. Peki tedaviler hangi anlamlarda uygulanıyor?
Tedaviler, en çok yaptığımız tedaviler çarpık dişler, dönük dişler, aralıklı dişler, damak içinde kalmış dışarıya çıkamamış, sürememiş dişler gibi bozukluklar, çenelerin kapanış bozuklukları ya da çenelerin birbiriyle uyumsuzlukları. Bunun dışında doğuştan dudak damak yarıklığı olan hastalar var. Onların tedavisinde çok önemli bir yer tutar ortodonti. Ayrıca doğuştan ya da sonradan diş kayıpları varsa ve dişler buralara doğru eğilmişse bu bölgelerin protez için hazırlanmasında da önce biz ortodontik tedavi yapıyoruz, yeri hazırlıyoruz. Sonra protez yapılıyor. Bu şekilde tamamlayıcı bir tedavi aynı zamanda.
Aralıklı dişler derken diyelim bayağı ciddi bir boşluk olan iki diş arasında ciddi bir boşluk var.
Evet.
Oraya da aynı şekilde bu sistemi uygulayabiliyor muyuz?
Tabii boşlukları kapatabiliyoruz dişleri çekerek ya da hastanın durumuna göre boşluğu açıp hazırlayıp proteze hazırlayabiliyoruz.
Ay, böyle söylenince değil mi hocam, ne kadar rahatlık ama tabii ki siz ağrı vermeden, acı vermeden bu işlemler gerçekleşiyor.
Tabii.
Söylerken ve insan da bir dinlerken sanki çok kolaymış gibi söyleyebiliyorum ben de ama tedaviler için peki mesela bunun için bir yaş sınırı var mıdır? Diyelim aralıklı dişler tedavisinde.
Ortodontik tedavilerde bir yaş sınırı yok. Aslında biz her yaşta dişleri hareket ettirebiliyoruz ama tabii ki hastanın yaşına göre uygulanacak olan tedavinin yöntemi, süresi ve kalıcılığı değişir.
Tabii ki çok çok önemli. Bu anlamda sizlere gelip göstermemiz gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Peki ortodontik sorunlar neyden kaynaklanıyor hocam?
Aslında en yaygın olanı genetik. Şanssızsanız ortodontik problemleriniz olabilir. Örneğin anneden küçük bir çene, babadan büyük dişler almışsanız dişlerinizin çapraşık olma olasılığı çok yüksek ya da tam tersi ise aralıklı dişleriniz olacaktır. Ya da ailede gömülü bir diş varsa, küçük ya da eksik diş varsa bunlar genetik olarak aktarılabiliyor. Çene uyumsuzlukları da yine aynı şekilde. Sabancı ailesine örnek verirsek alt çenenin büyük olması gibi. Bunun dışında kazanılmış olabilir, sonradan kazanılmış. Mesela çocuklarımızın süt dişleri erken çürüyüp çekilirse alttan gelen daimi dişler büyük olasılıkla çapraşık olacaktır. Ya da yine çocuklarımızın parmak emme, dudak ısırma, dudak emme, tırnak yeme, ağızdan nefes alma gibi kötü alışkanlıkları belli süreler boyunca devam ettiğinde yine kapanış bozukluklarına ve diş bozukluklarına neden olabilir.
Ne kadar hassas değil mi hocam?
Öyle.
Kaç yaşında bebeklerimiz, çocuklarımız aslında diş doktorlarımızın sizlerle tanışması gerekiyor? Bu kontroller kaç yaşında başlanması hocam gerekir?
Evet, 6-7 yaşına geldiği zaman mutlaka bir ortodonti uzmanı görmeli.
Geç değil mi hocam 6-7?
<chuckles> Ön keser dişlerin gelmesini bekliyoruz.
<laughs>
Onun öncesinde yapacak bir şeyimiz yok bizim kendi adımıza, ortodonti adına aslında. Bu dönemde görülmeli. Tabii bu aşamada neler varsa gösterelim diyebilirler. Daha çok yüz yapısında çocuğunuzun bir dengesizlik varsa, kapanışında bozukluk, çiğnemede ya da konuşmada bir zorluk yaşıyorsa, damakta kalmış dişi varsa, az önce bahsettiğim kötü alışkanlıklar varsa çocuğunuzda, çarpık kötü konumlanmış dişleri varsa, uzun süre emzik ya da biberon kullanmışsa bu gibi durumlarda kesinlikle doktora görünmelisiniz ama yine de her çocuğun 6-7 yaşına geldiğinde bir ortodonti uzmanı tarafından kontrol edilmesini biz öneriyoruz.
Hı hı. Süper. Yani tabii siz daha iyi bilirsiniz ama hakikaten en başlarda göstermek tabii ki
Tabii ki ne kadar erken çözüm o kadar kalıcı ve sağlıklı.
kesin sonuçlar değil mi? Sağlık.
Çocuğunuzun kendine güveni bu yaşlardan itibaren daha yetişkinliğe de geçtiğinde oluşmasını sağlayabilirsiniz.
Dişçi koltuğundan korkmamaları açısından.
<chuckles>
Peki hocam ağrılı bir yöntemler değil tabii ki de bu tedavi şekilleri.
Şöyle, tel takımı ağrısız, tamamen ağrısız bir işlemdir. Koltuğa oturduğunuzda hiçbir şey hissetmeden teller dişlerin üzeri hazırlanır ve teker teker yapıştırılır. Diş piercingi gibi bir şey aslında işlem.
Eskiden çok koyuydu hocam.
Bütün dişlere yapılırdı.
Metaldi. Şimdi ne kadar şeffaf renkleri çıkmış değil mi? Bizim zamanımızda bayağı belli oluyordu.
Evet, bir sürü estetik uygulamalar da yapıyoruz. Artık hiç dişlerinizde tel olduğu belli olmadan çok güzel dişlerinizin düzeldiğini görebilir etrafınızdakiler.
Belli olsa da bence hiç sorun değil hocam.
<chuckles> Tabii ki bu ömür boyu sağlıklı ve güzel bir dişe sahip olmanın yolu.
Sonrasında daha güzel bir görünüş olacak. Çünkü sabretmek lazım. Kesinlikle.
Protezler gibi zaman dönemsel olarak tekrarlanabilmesi gerekmez.
Aynen.
Ömür boyu kalıcılığı var tabii ki.
Süper. Bu tedaviler ya yapılmazsa hocam?
Yapılmazsa ne gibi problem olur? Çapraşıklıklardan başlayabiliriz. Çapraşıklıklar genelde estetik sıkıntı yaratır hastada ama asıl problem buralar temizlenebilir olmadığı için bu bölgelerde çürük oluşumu, diş eti problemi oluşumu çok yaygın. Bu tür hastalarda buna bağlı erken diş kayıpları olabiliyor.
Onun dışında kapanış bozuklukları çiğneme zorluklarına yol açabilir.
Hı hı.
Bu da eklemlerde ağrı, çene kilitlenmesine kadar gidebilen eklem problemlerine neden olabilir.
Hı hı. Ortalama ne kadar sürüyor hocam bu tedavi süreleri?
En çok aldığımız sorular bu hastalardan.
Evet.
Hastalığın yani maloklüzyonun diyoruz biz tipine göre, hastanın yaşına göre ve uygulanan tedavi planına, kullanılan malzemeye göre çok farklılık gösterir ama biz 6 yılla 6 ayla pardon, 3 yıl arasında bir süreler verebiliyoruz hastamıza.
Hı hı. 3 ayda. Hı hı.
Burada hastanın tedaviye uyumu ve doktorun tecrübesi de etkili tabii.
Muhakkak. Tedavi sırasında hasta nelere dikkat etmesi gerekiyor peki?
Evet, hastalarımız doktorunun söylediklerine uyarsa, bunlardan en önemlisi randevularını takip etmek, tam zamanında kaçırmadan gelmek. Onun dışında ağız bakımına çok dikkat etmesi gerekir. Bu çok etkili. Güzel fırçalamak, gerektiğinde arayüz fırçası ve gargaralardan destek almak. Bir de doktorunun yasakladığı gıdalar vardır. Tel tedavisi sırasında şeffaf plaklar buna dahil değil ama sert şeyler, asitli şeyler özellikle yapışkan ve çekirdekli gıdalardan uzak durması <laughs> gerekir. Tellerini ve braketlerini koparıp çıkarmaz, zarar vermezse mümkün olan en kısa sürede tedavisi de bitecektir.
Hastaya çok şey düşüyor aslında.
Evet.
Değil mi? Yani o aşamada biraz daha dikkat etmesi gerekir.
Hasta doktorunun söylediklerine harfiyen uyduğu zaman hiçbir sorun yaşamaz.
Uyusun. Hı hı. Hocam az önce söyledik ama bu metal teller olmadan nasıl bir tedavi yöntemi sunulabiliyor hastalara?
Metal görüntüden rahatsız oluyor hastalar. Çoğu zaten bu yüzden tel tedavisinden vazgeçip hatta dişlerini tamamen kestirip kaplama yaptıranlar bile var.
Ciddi misiniz?
Bunun için değişik yöntemler de geliştirildi. Zaten ortodontinin en önemli araştırma konularından birisi. Biz nasıl görüntüyü bozmadan bu dişleri <laughs> düzeltebiliriz? Bunun için estetik braketler kullanıyoruz. Yani braketler dişin üzerine yapıştırdığımız düğme şeklinde hareketi sağlayan küçük malzemeler. Bunların diş renginde olanları var. Porselenden, safirden yapılan şeffaf olanları var. Bunlar görüntüyü çok yumuşatıyor aslında. Çok da metal görünümü kalmamış oluyor. Bundan da rahatsız olan hastalarımız var tabii ki. Hiçbir şey görünmesin, hiçbir şey belli olmasın istiyorlar. Bu durumda görünmez diş teli diye de halk arasında geçer. Dişlerin iç yüzeyinden, arkadan yapıştırabiliyoruz biz telleri.
Hmm.
Dışarıdan baktığınızda başkalarının gördüğü tek şey zaman içinde düzelen dişleriniz olur.
Aa, ne güzel. <chuckles>
Burada halk arasında yine bu konuşmayı olumsuz etkiler vesaire gibi bir takım olumsuzlukları söylenir. Ama buna alışması en kötüsünde 2 hafta sürer. Ondan sonra konuşmalar bile gayet düzgün hale dönebiliyor. Ama tabii bu konuda yetişmiş yeni bir uygulama Türkiye'de özellikle. Doktor bulmak biraz zor.
Öyle mi?
O yüzden tabii biraz da doktorlar farklı tedavilere yönlendirebiliyor. İyi araştırırlarsa, uygunsa bu yöntemi de kullanabilirler. Yine son zamanlarda telsiz ortodonti dediğimiz tel braket hiç kullanılmadan tamamen şeffaf plaklarla Takıp çıkarılabilen plaklarla da dişleri düzeltmemiz mümkün. Tabii bütün bunlar için uygun vaka seçimi olmalı.
Her kişi olmuyor mu hocam, her hastaya?
Tabii uzman hekiminize muayene olduktan sonra sizin için en uygun yöntemi belirleyecektir.
Peki hocam, tel tedavisi bittikten sonra dişler eski haline döner mi?
<laughs> Evet, bu da en çok sorulan sorulardan biri. Tabii ki dişlerin yerini değiştiriyoruz ve dişler yeni yerinde sabitlenene kadar, çevresinde kemik oluşup onu sarana kadar bir süre var. Bu sürede pekiştirme tedavisi dediğimiz tedavi uyguluyoruz. Arkadan incecik bir telle sabitleyebiliyoruz ya da işte hastanın durumuna göre takıp çıkarılabilen bir aparey ya da şeffaf plaklar olabilir. Burada doktorunuzun önerdiği yöntemi, önerdiği sürelerde uygulamanız kalıcı olmasını sağlayacaktır.
Bu anlamda tercih en çok hangisi oluyor hocam? Hani sizin şu an baktığınız noktada tercihen her ne kadar belki bu anlamda doktor çok belki göremesek de bulamasak da sizin tercihiniz nedir hocam?
Evet.
Yani eski sistemden gidilmesinden yana mısınız?
Tedavi yöntemi olarak mı?
Evet hocam.
En ekonomik ve en hızlı yöntem metal braketler şu anda. Hasta ekonomik olarak çok uygun değilse mümkün olan en düşük maliyete en hızlı şekilde metal braketlerle bu işi halledebilir. Daha çok küçük yaşlarda tercih ediyoruz o yüzden.
Hı hı. Tabii.
Ama hasta ekonomik maliyet çok önemli değilse ve dişlerinin düzelmesini istiyorsa her yöntemi uygulayabiliriz.
Bir an önce. Çocuklara renkliler var değil mi hocam?
Renkli lastikler kullanıyoruz.
Doğru biliyorum.
Evet, özellikle gençler çok tercih ediyor. Bu aralar modası var.
Çok da güzel aslında değil mi? O kadar da yadırgamamak lazım kendisini toplumdan belki de.
Evet, çok da güzel oluyor, rengarenk. Öyle, şu an kendine güvenleri tam gençlerin. Çoğu ister siyah taktıklarımız var. Kızlar daha çok pembe tercih ediyor.
<chuckles> Ben de olsam kırmızı pembe tercih ederdim şahsen.
Kırmızılar vesaire çok kullanıyoruz. <laughs> Evet.
6 ay kadar en az diyorsunuz.
Minimum, evet.
Minimum. Ne olacak ki, işte sorun değil bence.
<chuckles>
Yeter ki sonrasında sağlıklı bir dişlere sahip olmak adına.
Sonrasında ömür boyu sağlıklı ve güzel bir gülüşe sahip olmak adına hastalara hep söylüyoruz. Gelirken bittiği zamanki gülümsemenizi hayal ederek gelin, iyi bir motivasyon oluyor. <chuckles>
Süper. %100 düzeliyor mu hocam?
Tabii ki her problemi ideal tedavi planı yaparsak %100 düzeltebiliriz. Ama örnek verecek olursam 18 yaşın üzerindeki bir hastada alt çene, üst çene uyumsuzluklarını ancak ameliyatla düzeltebiliriz. Dişleri düzelttikten sonra bir ameliyat gerekir. Küçük yaştaki bir hastada ağız dışı, ağız içi ortopedik aparey dediğimiz apareylerle çenelerin büyümesini yönlendirmemiz mümkün ve çok kalıcı, çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. O yüzden o yaşı kaçırmamak çok önemli.
Çok çok önemli. Aslında arada bir devamlı kontrole gelmek, düzenli kontrole gelebilmek, illa bir sorun olmasına gerekmeksizin oluşum aşamasında en azından baştan, çünkü diş ağrısı hiçbir ağrıya benzemiyor.
Evet, düzenli kontroller. Tabii ki.
<chuckles> Size gelen hastalarınızdan hocam çok duymuşsunuzdur.
Öyle.
Belki ara ara sizler de yaşamışsınızdır dişinizle ilgili belki kimi sıkıntılar. Gerçi işin içinde olunca belki de gayet iyi bakılıyordur dişlere.
Öyle.
Değil mi?
İstediğimiz zaman hekim bulabiliyoruz. <chuckles> Her zaman.
<chuckles> Bu anlamda tabii ki de çok şanslısınız. İşi bilmek böyle bir şey elbette ki. Çok teşekkür ediyorum hocam sizlere vermiş olduğunuz bilgiler doğrultusunda.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sağlıklı, ağrısız bir ömür diliyorum sizlere de. Ve başarınızın kat ve kat devamını diliyorum. Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim.
Çok mersi.
Teşekkürler, sağ olun.
Her zaman dediğimiz gibi efendim, işi bilen kısmında çok değerli bir konuğumuz, çok değerli bir hocamız vardı. Ortodonti uzmanımız Özlem Aylıkcı bugün konuğumuzdu. Bir sonraki İşi Bilen programında da görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.